Merhaba sevgili öğrenciler. Konu akışımıza insanda embriyonik gelişim süreciyle başlıyoruz. Arkadaşlar, insanda embriyonik gelişim süreci fallopi tüpünde yumurta ve spermin döllenmesi sonucu zigot oluşumu ile başlar arkadaşlar. Bu arada tekrar hatırlatmış olalım. Döllenme olayı nerede meydana gelir sorusunun cevabı fallopi tüpünde meydana gelir. Fallopi tüpünde zigot oluşmasıyla beraber arkadaşlar embriyonik gelişim süreci başlar. Zigot ilk olarak arkadaşlar fallopi tüpünde ard arda mitoz bölünmeler geçirmeye başlıyor ve belirli bir hücre sayısına kadar ulaşıyor. Bu dönem arkadaşlar segmentasyon olayı olarak adlandırılacak ve hücre sayısındaki artış neyi meydana getirecek arkadaşlar? Büyümeyi meydana getirecek. Peki gelişme dediğimiz olay ne? Gelişme ise insanın dokularının, organlarının tam olarak biyolojik fonksiyonlarını yerine getirebilecek duruma gelmesi ise arkadaşlar gelişim olarak adlandırılır. Yani insanın büyümesi demek, insanın zigottan itibaren hücre sayısının artması demek. İnsanın gelişim süreci, embriyonik gelişim denildiği zaman ise insana ait doku, organ ve sistemlerin tam olarak fonksiyonel özelliğini kazanması anlamına gelir arkadaşlar. Fallopi tüpünde zigotun ard arda mitoz bölünmeler geçirerek belirli bir sayıda hücreye ulaştığı dönem arkadaşlar segmentasyon olarak adlandırılır. Segmentasyon. Fallopi tüpünde meydana gelen zigotun ard arda mitoz geçirmesi olayı. Segmentasyon sonucunda oluşan hücrelerden her birine blastomer adını veriyoruz ve blastomerlerin hepsinin arkadaşlar genetik yapıları aynıdır. Çünkü blastomerler ne ürünü? Blastomerler mitoz ürünü. Bazen arkadaşlar zigotun ilk mitoz bölünmesi sonrasında oluşan iki blastomer ayrı ayrı gelişimlerini tamamlayıp aynı anda dünyaya gelen iki kardeşin oluşmasına sebep olurlar. Bu durum tek yumurta ikizliği olarak adlandırılır. Tek yumurta ikizlerinin genetik yapısı birbirinin aynısıdır diyoruz arkadaşlar. Segmentasyon sürecinde hücre sayısı artarken hücreler giderek küçülür. Çünkü arkadaşlar mitoz çok hızlı gerçekleşiyor. Mitoz öncesinde gerçekleşen interfazdaki G1 ve G2 evreleri, hazırlık aşamasının G1 ve G2 evreleri gerçekleşmiyor. Sadece arkadaşlar DNA işlemimiz oluyor ve hücreler hızlı bir şekilde bölünüyor. Yaklaşık 30 dakikada bir arkadaşlar ard arda bölünme işlemi gerçekleşir.
Segmentasyon sonucu oluşan hücreler bir müddet sonra bir araya gelerek üst üste yığılıyorlar ve dut şeklinde bir yapı meydana geliyor arkadaşlar. Segmentasyon sonucu oluşan blastomerlerin üst üste yığılmasıyla oluşan bu dut şeklindeki yapıya ise morula adını veriyoruz. Bu evrede de morula, bu evreye de morula safhası adını vermiş oluyoruz. Arkadaşlar morula evresinde üst üste yığılmış hücre grubundan orta katmandaki hücreler kenarlara doğru göç etmeye başlıyor ve bir müddet sonra morula adını verdiğimiz dut şeklindeki yapının iç kısmı boşalıyor, sıvı doluyor. İçi sıvı dolu küre şeklini alıyor. Bu yapıya ise arkadaşlar blastula adını veriyoruz. Ortada oluşan boşluk ise arkadaşlar blastosöl, ilk karın boşluğu olarak ifade edilir. Blastosöl geçici bir boşluk olup sonraki aşamalarda arkadaşlar kaybolacaktır. Dikkat! Blastula evresinin bizim için bir önemi daha var. Nedir bu önem arkadaşlar? Bu dönemde embriyonik tabakalardan ilki olan ektoderm tabakasının geliştiğini görüyoruz. Döllenmeden sonra yaklaşık 6-7 gün geçince arkadaşlar blastosist adını verdiğimiz bu içi sıvı dolu hücre yığını uterusun rahmine, yani uterusun iç kısmına, endometrium tabakasına kendini gömer ve burada arkadaşlar büyüme ve gelişme süreci devam eder. İlk 4-5 hafta blastosist adını verdiğimiz hücre yığınındaki hücreler doğrudan arkadaşlar endometriumdaki kılcal damarlardan beslenme ve boşaltım ihtiyaçlarını karşılarlar. Neden sorusunun cevabı işte burada. Çünkü uterusa yerleştikten ancak 4-5 hafta sonra plasenta dediğimiz arkadaşlar embriyoyla anne arasındaki madde alışverişini sağlayacak olan yapı ancak 4-5 hafta sonra oluşuyor. O yüzden de bu 4-5 haftalık süreçte arkadaşlar blastosisteki hücreler ana rahminden doğrudan beslenme ve boşaltımı yapmak zorundalar. Pratik bilgiler kutucuğumuzda bir bilgimiz var. Ne demişiz? Blastosiste yer alan hücreler, bunlar embriyonik kök hücrelerdir ve her tip hücreye dönüşebilme özelliğine sahiptir. Zaten insanın gelecekteki bütün dokularını ve organlarını oluşturacak olan hücreler bu hücrelerdir arkadaşlar.
Döllenmeden yaklaşık 9 gün sonra arkadaşlar ikinci gelişim aşaması olan gastrulasyon dönemi başlıyor. Vegetatif kutuptaki bazı hücreler içeriye doğru çökmeye başlıyor ve gastrula boşluğu olarak adlandırdığımız ilk bağırsak boşluğu oluşur. Gastrula boşluğunun dışına bakan açıklığa arkadaşlar blastopor adını veriyoruz. Gastrula boşluğu sindirim kanalına, blastopor ise dışkının dışarı atılmasını sağlayacak olan anüse dönüşecektir arkadaşlar. Evet, tekrar diyorum. Blastosistin alt bölgesinde vegetatif kutbunda yer alan hücreler blastosöle doğru, karın boşluğuna doğru çöküntü yapacak ve bir boşluk oluşturacak. Oluşturulan bu boşluk arkadaşlar gastrula boşluğu olarak adlandırılacak ve bu zamanla ilk bağırsak boşluğu da arkenteronu oluşturacak. Giriş kısmındaki açıklığa ise blastopor diyoruz. Blastopor da zamanla anüse, dışkının dışarı atıldığı anüse dönüşecek. Arkadaşlar, gastrulasyon dönemi dediğimiz bu dönem farklılaşmanın başladığı dönemdir. Bu dönemde farklılaşma başlar arkadaşlar. Yine sorularda karşınıza çıkacaktır. Gastrulasyon evresinde ayrıca embriyonik tabakalardan ikincisi olan endoderm tabakası olacaktır. Gastrulasyon evresi ilerledikçe iç kısımda ekstra bir katmanlaşma, bir tabakalaşma daha görülecek. Mezenşim hücreleri olarak adlandırdığımız hücreler üçüncü bir tabakayı, mezoderm tabakasını meydana getirecek. Embriyonik gelişim sürecinde aynı görevi yapmak üzere özelleşmiş hücreler bir araya gelecek dokuları, dokular bir araya gelecek organları, organlar bir araya gelecek sistemleri ve sistemler bir araya gelerek yeni bir bireyi oluşturacak. Arkadaşlar, bu sürecin ortaya çıkmasında ektoderm, endoderm ve mezoderm tabakaları arasında etkileşim olacaktır. Bu etkileşim embriyonik indüksiyon olarak adlandırılır. Dokuların farklılaşma sürecine histogenez, organların farklılaşma sürecine ise organogenez adı verilir. Soru olarak karşınıza geldiğinde farklılaşmanın en fazla olduğu dönem neresidir sorusunun cevabı da organ oluşum süreci, organogenezdir diyoruz. Tekrar diyorum, embriyonik gelişim süreci içerisinde Embriyonik tabakalar olarak adlandırdığımız ektoderm, endoderm ve mezoderm tabakaları arasında bir etkileşim durumu söz konusu olacaktır. Bu etkileşime bağlı olarak farklı dokular, farklı organlar, sistemler oluşacaktır. Bu sistem oluşum sürecinde, doku, organ ve sistemlerin oluşum sürecinde farklılaşmanın en fazla olduğu dönem hangi dönemdir sorusunun cevabı organogenezdir diyoruz. Bu arada arkadaşlar farklılaşmadan kastımız aktif gen farklılaşmasıdır. Yoksa bu hücreler kalıtsal olarak birbirinin aynısıdır. Fakat bazı hücrelerde bazı genler aktif olurken bazılarında değildir. O yüzden aktif gen farklılaşmasına dikkat edelim. Buradaki şekilde süreci görüyorsunuz. Zigot oluştu. Zigot oluştuktan sonra arka arkaya mitoz bölünmeler gerçekleşti. Buradan şuraya kadar olan dönem segmentasyon olarak adlandırdığımız dönem. Sonra hücreler üst üste yığıldı. Morula evresi dediğimiz evre. Burada ortada boşluk oluştu. Blastosist diyoruz bu yapıya. Evreye de blastula evresi. Burada alt kutuptaki hücreler içeriye doğru çöktü ve gastrula evresi. Bu da ileri gastrula evresi olarak karşımıza çıkıyor. Hatırlatalım hemen. Blastula evresinde burada ne meydana geldi? Ektoderm tabakası oluştu. Burada endoderm tabakası oluştu. Artı buranın şöyle bir özelliği var. Gastrula evresinde ne başladı? Farklılaşma bu evrede başladı. İleri gastrula evresinde de üçüncü tabakamız olan mezoderm tabakasını en içte ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz. Ektoderm, endoderm ve mezoderm olmak üzere 3 ayrı tabaka bu şekilde gelişmiş oldu. Arkadaşlar gebeliğin oluşumundan yaklaşık 4-5 hafta sonra göbek kordonu, plasenta ve büyüyen embriyonun etrafını saran amniyon zarı ve onun içerisinde amniyon sıvısının oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Amniyon embriyoyu dışarıdan kuşatan sıvıyla dolu kesenin adı. Göbek kordonu dediğimiz yapı ise plasenta ile embriyo arasında bağlantı kuran yapının adı. Göbek kordonunun içerisinde anneden gelen atar damarlarla bağlantılı olan göbek kordonu toplar damarını görüyoruz. Bunun görevi annenin atar damarıyla plasenta kılcallarına taşımış olduğu besini ve oksijeni toplayıp embriyoya taşımakla görevlidir. Yani göbek kordonu Toplar damarı nasıl kan taşır sorusunun cevabı temiz kan taşır diyoruz. Göbek bağının içerisinde iki adet de atar damar görüyoruz. Bu atar damarlar ise embriyonun metabolik faaliyetleri sonucunda oluşan atık maddeleri plasentaya taşımakla görevlidirler ve bu maddeler plasenta aracılığıyla difüzyonla plasentadan geçip plasentayla bağlantılı olan anneye ait toplar damarlar vasıtasıyla arkadaşlar annenin vücudundan ilgili organlardan dışarı atılacaktır. Şöyle şekil üzerinde bir daha dikkat edelim. Mavi renkte gösterilen arkadaşlar toplar damarlar. Toplar damarlar embriyodan aldıkları atar damarlar, mavi renkte gözlenenler ve mavi renkte gösterilen arkadaşlar damarlar embriyodan gelen atık maddeleri, bu mavi olanlar nereye? Plasenta kılcallarına bırakacak ve buradan anneye ait toplar damarlar alıp götürecek. Kırmızıyla görülen damarlar ise arkadaşlar, burada kırmızıyla gördüğünüz damarlar ise toplar damarlar. Anneden gelen besinleri ne yapacak gençler? Bunlar da embriyoya taşıyacaklar besin ve oksijen. O yüzden tekrar ediyorum. Toplar damar, göbek bağı içerisindeki toplar damar besin ve oksijen yönünden zengin kan, atar damar ise atık maddeler yönünden kirli kanı taşımış oluyor. Plasenta villus kılcalları ve içine gömülü olduğu uterus duvarı dokularından oluşur. Plasenta neden oluşur? Plasenta villus kılcalları ve içine gömülü olduğu uterus duvarına ait dokulardan oluşur. Plasentadaki villus kılcallarında gerçekleşen anne ve fetüs arasındaki madde alışverişi difüzyon ve aktif taşıma ile sağlanır. Yani bazı maddelerin geçişi için ATP harcanmazken <clears throat> bazı maddelerin geçişi için ATP harcanır. Plasenta anne ile fetüsün kanının birbirine karışmasını engeller. Plasenta aracılığıyla anneden gelen besin ve oksijen fetüse geçerken plasenta aracılığıyla fetüsten gelen atık malzemeler de anneye geçer ve annenin vücudundan dışarıya atılır. Bu arada annenin vücudundaki bazı antikorlar plasenta aracılığıyla anneden bebeğe geçiş sağlar. O yüzden doğum sonrası arkadaşlar bazı hastalıklarda ilk 6 ay, mesela kızamık gibi ilk 6 ay bazı hastalıklarda bebeklerin bağışıklığı aktif bağışıklık durumunda hazır olarak bekler. Plasentanın ayrıca bir diğer özelliği de östrojen ve progesteron hormonları salgılaması. Gebelik boyunca plasentadan salgılanan östrojen ve progesteron hormonları da aynı zamanda düşük oluşmasını da engelleme yönünde etki gösterirler.
İnsan embriyosunun gelişimini 3'er aylık periyotlar halinde inceleriz. İlk 3 aylık dönem embriyoda değişimin en hızlı olduğu süreçtir. Farklılaşmanın en hızlı olduğu dönem ilk 3 aylık dönem. 9 hafta sonra tüm organlar gelişmeye başlar ve embriyo fetüs adını alır. 9. haftadan itibaren, yani 10. haftaya girildiğinde artık embriyo değil fetüs olarak adlandırıyoruz. Embriyonun gelişim sürecinde ilk olarak hangi sistem ortaya çıkar sorusunun cevabı sinir sistemi ortaya çıkar. Daha sonra kalbi atmaya başlar ve sonra diğer organlar gelişmeye başlar. Döllenmeden 9 hafta sonra, yani yaklaşık 2 ay, 2,5 aylık olduğu zamanlarda organları, kasları, kaburgaları belirginleşmeye başlar. Kol ve bacak çıkıntıları, el, ayak ve parmakları oluşur. İlk 3 ayın sonucunda yaklaşık 5 santimetre boya ulaşır. Arkadaşlar bir parmağınızın, baş parmağınızın uzunluğu kadar bir şey yapar bu. İkinci 3 aylık dönem fetüsün kaşları, kirpikleri ve saçları oluşur. Kemikler ve dişler gelişmeye başlar. Büyüme ve gelişimini sürdüren fetüs yaklaşık 30 santimetre uzunluğa ulaşır. Ve üçüncü 3 aylık periyot arkadaşlar, fetüs büyümeye devam eder. Sistemler gelişimini sürdürür. Kaslar kalınlaşır, kemikler kalınlaşır. Dönemin sonunda yaklaşık 50 santimetre boy ve 3 kilogram ağırlığa ulaşır ve fetüs doğum pozisyonuna geçer. Doğum pozisyonunda fetüsün başı vajinaya doğru bakacak şekilde, ayakları yukarıya bakacak şekilde bir pozisyon alır. Üçüncü 3 aylık evrenin sonunda, yani doğum yaklaştığında hipofizin arka lobundan kana ne gönderilir? <clears throat> Oksitosin hormonu gönderilir ve bu hormon rahim kaslarının daha hızlı kasılmasını ve gevşemesini sağlayarak doğumu başlatır. Doğum gerçekleştikten sonra da oksitosin etki ediyordu hatırlarsanız. Emme refleksinin de etkisiyle oksitosin süt bezlerinin etrafındaki kasların kasılıp gevşemesini sağlayarak sütün süt kanallarından bebeğe geçmesini sağlar. Yani bebeğin anneden besin alımını kolaylaştırır. Arkadaşlar, hipofizin ön lobundan salgılanan prolaktin hormonu da süt bezlerinde süt oluşmasını sağlayan bir diğer hormonumuzdur. Pratik bilgi kutucuğumuza baktığımız zaman arkadaşlar, pratik bilgi kutucuğuna baktığımız zaman embriyonik gelişim sürecinde hangi olaylar gerçekleşir? Başta ard arda mitoz bölünmeler, sonra programlanmış hücre göçleri, Blastula evresi oluşuyor. Sonra farklılaşma süreci başlıyor ve programlanmış hücre ölümleri. Arkadaşlar burada yazmış olduğumuz 4 temel olay insanın embriyonik gelişim sürecinde gerçekleşir ve biz yeni bireyler dünyaya geliriz. Hamilelik sürecinde fetüs gelişimini olumsuz etkileyen faktörler nelerdir? Anne adayımızın tütün ve tütün mamulü kullanması, bağımlılık yapıcı maddeler kullanması, kontrolsüz ilaç ve antibiyotik kullanması, beyin ve omurilik gelişimi için gerekli olan folik asidin yeterli alınmaması. Özellikle arkadaşlar ilk 3 aylık periyotta doktor beyin ve omurilik gelişimini etkileyen folik asidi yazar ve hamile bayanların da hamile kadınların da bunu kullanmaları çok doğru bir durumdur. Yetersiz ve dengesiz beslenmeyecek anne adayımız, ayrıca yoğun stresli ortamlardan uzak durmaya çalışacak. Bunların hepsi fetüsün gelişiminde olumsuzluklar ortaya çıkmasına neden olabilir. Arkadaşlar hamilelik süreci ultrason dediğimiz bir cihazla takip edilir. Ultrason dediğimiz cihazın herhangi bir radyasyon yayma özelliği yok. Çok yüksek sesli, dalga boylu yüksek sesli seslerin yansımasıyla görüntü veren bir cihaz arkadaşlar. O yüzden bebeğe rahatsızlık vermez. Bebeğin gelişim süreci belirli periyotlarla bu cihazla incelenir ve oluşabilecek bir anormallik durumunda anne ve bebeğin sağlığını korumak adına bazen bebeğin erken safhada da alınması gerekebilir diyoruz. Evet, örnek bir sorumuz var. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Kadınlardaki hormonal düzenleme ile ilgili bir durum. Bir numaralı bölge menstruasyon evresi arkadaşlar. 2 numaralı bölge folikül evresi, folikülün geliştiği dönem. 3 numaralı dönem ovülasyon dediğimiz olay. 4 numaralı dönemde corpus luteum dediğimiz dönem. 1 numaralı zaman diliminde vajinadan kanamalı bir akıntı salgılanır. Doğru, menstruasyon evresi. Döllenme yoksa uterus iç yüzeyinde kalınlaşmış olan tabakayla metafaz 2 evresindeki ikinci oosit parçalanır ve vücut dışına gönderilir. 2 numaralı zaman dilimi folikül evresidir. Bu evrede yumurta oluşumu gerçekleşir. 3 numaralı zaman dilimi LH'ın zirvede olduğu ovülasyon, yumurtlamanın gerçekleştiği dönemdir. 2 numaralı zaman diliminde endometrium kalınlaşır. Evet, çünkü FSH etkisiyle olgun foliküllerden östrojen salgılanır ve uterus, rahim gebeliğe hazırlanır. 4 numaralı zaman diliminde kandaki progesteron miktarı artarken östrojen miktarı azalır demiş. Arkadaşlar 4 numaralı evre Korpus luteum evresi. Korpus luteum'un özelliği LH hormonunun etkisiyle çok miktarda progesteron, az miktarda östrojen salgılar. Yani östrojenin miktarı azalmaz, artar olmalıydı. Evet arkadaşlar, insanda üreme, gelişme sürecini burada tamamlamış olduk. Bir dahaki dersimize arkadaşlar yeni bir ünite başlığıyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.